Arkadaşlar bu arada arkadaşlar beni Onur aradı. Ben şimdi video attım. Onur beni arıyor. Arkadaşlar gördüm, Onur beni arıyor. Arkadaşlar şuna bak, mesaj yazdı. Neydi Hasan? Görüntülü arayalım mı? Hadi lan görüntülü arayalım. Aramak da istemiyorum ya. Hadi. 1, 2, 3, bismillah. <laughs> Arkadaşlar şu an Onur'la oyun oynuyorum. <laughs> Yazacağım ki bu arkadaşlar arkadaşım Azeri, onun için Azerice yazıyorum. <laughs> Ne yazalım? Arkadaşlar siz yazalım. Neden korkuyor? Şşş, şeytan yok. Sonic. Çok şey ya. Evet arkadaşlar. Şu an korkulu bir şey atalım. Şeytan falan atalım. Biraz korksun. Biraz korksun. Gelip beni dövebilir bu manyak kız. Manyak adam, bakalım ne yazıyor. Yaz. Arkadaşlar. Ulan. Abi. Beni arıyor. Sakin olalım.
Evet arkadaşlar. Şu an şu an biz çocuğun psikolojisini bozdum galiba. Çocuk yazmıyor. Öldü galiba çocuk. Çocuk öldü galiba. Oğlum çocuk öldü lan. Oğlum değişik değişik bir şeyler yazalım mı? Hadi lan yazalım, Allah rahmet eylesin. Eylesin. Arkadaşlar çok şokluyum şu an. Arkadaşlar şu an çok değişik bir şey oluyor abi. Beni de olabilir. Beni de olabilir. Beni de olabilir. Allah rahmet eylesin yazdım. Bakalım ne diyecek, ne soracak. Artık YouTube'a koyacağım arkadaşlar. Emek çekiyorum sizin için. Bak dayak yiyeceğim sizin için. Lütfen bir abone olun. Like atın be. Like atın. Bir yüzümüzü gösterelim ya. Böyle bir şey yok abi. Bunu kendimi çektim lan. Mesela bir şey yazdı. Dur ne yazdı? De Allah. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Bay bay.